Akşam namazını cemaatle, yatsı namazını cemaatle, sabah namazını da cemaatle. Çünkü sabah namazına cemaate gitmiyorsunuz. Bayram namazına cemaate gidiyorsunuz. Zaten bayram namazı cemaatsiz kılınmadığı için mecbur gidiyorsunuz. Sabah namazı sanki cemaatsiz kılınabilirmiş gibi. Cemaatsiz kılınabilir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Evinde kalıp da cemaate gelmeyip de sabah namazını evinde kılanların evlerini yakmak istedim başlarına buyuruyor. Ne kadar büyük bir günah ki cemaatsiz kılmak. E, kainatın efendisi rahmetellil alemin olduğu halde gelip senin evini feuharrika aleyhim buyutehum. Buhari hadis-i şerifinde. Evlerini başlarına kendileri içerilerindeyken yakmak murat ettim diyor. Oradan müfessirler, muhaşşiler, şurrah-ı kiram ne diyorlar? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem günaha himmet etmez. E, ev, adamın evini yakmak kebair bir günah yani. Katliam yani. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir kebair günahı lakat hememtü. Vallahi diyor. Yemin ediyorum istedim ben bunu diyor. İçimden geçirdim de yapmadım diyor. İçinden geçirmesi diyor, günahı içinden geçirmesi de düşünülemez diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında. Masum olduğu için. Bizim en büyük evliyamız olsa bir günah yapmak isteyebilir. Yapmazsa da yapmaz. Ama içinden geçer. Kainatın efendisi çünkü hem kelimesi vesvese demek değildir. Vesvese demek şeytan gelir fıs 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 gelir gider. O ona itibar yok İslam'da. Ama hem demek kastettim, azmettim demektir. Azmetmek de mesuliyet icap eder bizde. E nasıl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem azmettim ki evlerini yakayım diyor. Buradan anlaşılıyor ki cemaatsiz kılanların durumu vahim. Yani kainat efendisi bunu yapmadı sallallahu teala aleyhi ve sellem. Yapmaya da azmettim diyor yani. Hatta imamlığa da başkasını geçireceğim diyor. Odun köyü hüzmelerinde yığdıracağım diyor. Tamam mı? لَقَدْ هَمَمْتُ اَنْ آمُرَ بِحَطَبٍ فَيُحْطَبَ ثُمَّ اُخَالِفَ اِلَى رِجَالٍ. Sonra yetehallefun fî buyutihim. Evlerinde geri kalıp namaz kılmayan demiyor. Sabah namazını cem, evde kılan erkekleri konuşuyor. Sakın kadınlar bunlardan üzerine bir şey almasın. Kadınların camiye gitmesine bir fayda yok. Fitne var. Kadınlar evlerinde kılması eftal. Hele sabah namazında saatin dört buçuğunda falan. Kadın ne işi var camiye gidecek ya? Tam bir fitne yani. Ee, onun için e, cemaatle kılınmaya şimdiden niyet edin. Ondan sonra bakıyorsunuz efendim e, bayram namazına göre kalkıp hazırlanıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Kimisi çoğu da bu bayrama gidenlerin sabah namazında kılmıyor. Bayram namazı da asla kabul edilmiyor zaten. Sabah kılmayanın bayramı mı olur ya? Evde kılan da sıkıntı. Mutlaka cemaate gidecek. Onun için yarın hazırlığınızı yapın. Bak ben size şuur vermeye çalışıyorum. Bilinç vermeye çalışıyorum. Hazırlık yaptırmaya, tedarik gördürmeye çalışıyorum. Yarınki geceyi bugünden konuşuyorum. Öbür türlü şimdi bu mübarek gece senede bir kere. Ramazan bayram gecesi bir daha yok.
Bir daha seneye de kim öle kim kala. Yarına kadar bile kim yaşayacak belli değil. Bir kaza bir bela fut gitti. Onun için biz niyetimizi yapalım diyorum. Mevla niyetimize göre verecek inşallah. E, ve ihya edeceğiz. Diyorum ki yarın geceyi kaçıran kafasını duvara vurmaklıktır. Yarın gecenin akşam namazı mutlaka cemaat, yatsı namazı mutlaka cemaat. Hadi akşam iftar miftar evde hanımla çocukla yaptın diyelim cemaati. Yatsıyı cemaate gitmeyen zaten teravih bitti diye millet de gitmiyor ha. Tam kaybetme noktası burası. Teravih olsa giden adam bile teravih yok diye gitmiyor. Halbuki bir yatsı kıyamete kadar kılınacak teravihden eftaldir. Bir yatsının cemaatle kılınması, bir adam bin sene ömrü olup teravih kılsa cemaatle, yatsının cemaatine denk değildir. Yatsı farz ya. Cemaatle kılınması da ona göre vacip oluyor yani. Birçok alime göre kuvvetli sünnet-i müekkede ama vacip ayarında. Vacip ayarında. Çünkü neden? Normalde sünneti terk edene harp açılır mı? Evine yakmaya gidilir mi yani? Sünneti terk etse bir cemaat, bir şehir, bir belde. Diyelim ki bir beldede efendim e, cemaatle namaz kılınmıyorsa e, İslam devletinin oraya harp açma yetkisi var. Ve karar bu yani. Fıkıhtaki karar bu. Harp açmak ne demek? Ya cemaate başlıyorsunuz ya da sizle harp edeceğiz. Onlar da tamam ya biz bu işi bu kadar ciddi bilmiyorduk, başladık falan dedikleri anda tamam harp durur. Ama yeniden teftiş edilir. Ezan okunuyor mu cemaatle namaz? Ya biz hepimiz evimizde kılıyoruz ya, biz musalliyiz. İslam namazın cemaatle kılınmasına bakıyor. Ben cemaatle namaz risalesi hazırladım bu hususta. Şimdi bayağı bir ilaveler yaptık ettik ama bir senedir elime alıp da bir fihristinin bir tasihini ayarlayamadım yani. İnşallah bu bayramda da ona çalışacağım inşallah. Bayramda onun tasihini yapacağım inşallah. Bayramdan sonra çıkar. yüz elli sayfa kadar ilave var eski kitaba. Bir de sayfaları uzadı boy olarak. Şimdi bu cemaatle namaz meselesini bir insan kavramadan hiçbir beladan kurtulamaz bir defa. Bir ümmet cemaatle namazı terk ettikten sonra Allah'ın yardımı, nusreti, bereketi, rahmeti gelmez. Acaba Suriye'nin başına gelen neden gelmiş olabilir? Yani bunları inceliyor muyuz? Suriye ehli sünnet, bu kadar ulema, evliya yatağı. Fakat, fakat diyorum yani. Ben Cami-i Emevi'de birkaç kere bulundum sabah namazında. Cemaat yoktu yani. Ne gibi? Bizim Sultanahmet'te sabah namazında kimse olmadığı gibi. Bizim Süleymaniye'de sabah namazında kimse olmadığı gibi. Fatih Camii'de belki onlara göre biraz daha vardır. Mümkün değil üç dört saf olmaz sabah namazı.
Sultanahmet'te falan on on beş, beş on kişi diyorlar. Hadi şimdi sahurda kadar millet uyumuyor da belki sahur yapan camiye girer, onu demiyorum. Normali konuşuyorum. Ha şimdi Türkiye'ye bir bela gelir mi? Efendimiz bunu çok söylerdi. Cemaatle namaz yoksa bela gelecek. Kaçınılmaz gelecek bak. Namaz kılmak sizi aldatmasın. Ben size söylüyorum. Mutlaka sağlığınız yerinde, camiler yakınınızda, camilerin komşularına söylüyorum. Ben arabayla binde uzak yere camiye git demiyorum. Camilerin civarında olanlar kendi civarındakine gidecek. Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde kardeşim. Neyiniz eksik yani? E düzenim bozuluyor işte, uykum kaçıyor, ben kalkıyorum, hemen abdest alıyorum, pijamalarla, pijamalarla yatağın kenarında tak kılıyorum, hemen yine yatıyorum. Çünkü yedide işe gideceğim, sekizde iş başı yapacağım. Mevla'ya anlat. Mevla'ya anlat. Bana dert anlatma kardeşim. Hayatını tanzim etmek senin görevin. Uykunu düzene sokmak senin görevin. O zaman dizi izlemeyeceksin. O zaman film izle, açık oturum izlemeyeceksin. O zaman reklamlar, haberler izlemeyeceksin. Ona göre erken yatacaksın. Ona göre sabah namazına kalktığında da uykunu almış olacaksın. Veya vaktin varsa sabah namazını cemaatle kılıp gelip tekrar bir saatte, iki saat uyuyabiliyorsan yine uyuyacaksın. Ben sana bir şey dedim mi?